Maraş Konuşuyor programının yeni bölümünden herkese merhaba. Acısıyla, tatlısıyla bir yılın daha sonuna geldik. Sevinçler, üzüntüler, beklentiler ve hayal kırıklıkları. iki bin yirmi beş herkes için farklı bir iz, farklı bir anlam bıraktı. Geride bıraktığımız yılda kimileri yeni başlangıçlara yelken açtı, kimileri de hayallerini gerçekleştirememenin burukluğunu yaşadı. Bakalım Kahramanmaraşlılar iki bin yirmi beş yılını nasıl geçirdiler ve iki bin yirmi altı yılından neler bekliyorlar? Maraş bugün iki bin yirmi beşi uğurluyor, iki bin yirmi altıya merhaba diyor. iki bin yirmi beş sizin için nasıl bir yıldı?
Yani iki bin yirmi beş tabii ki de hayatımda çok şeyin değişikliğine sebep oldu. Ancak kendimi mesleki olarak da biraz da kariyer olarak da iyi geliştirdiğim bir yıl oldu. Umarım ülkemiz için de iyi olmuştur düşünüyoruz ama maalesef bu konuda bazı eksiklerimiz oldu. Şehitlerimiz oldu, kayıplarımız oldu. Umarım iki bin yirmi altı iki bin yirmi beşte daha iyi olur. Niyetimiz, dileğimiz o yönde. Yani şimdi tabii ki de hepimizin bir kutlama şekli vardır. Biz de tabii ki arkadaşlarla bununla ilgili kendimize plan yaptık. Ee, tabii ki de yılbaşını her Türk gibi biz de kutlayacağız. Çünkü bu Avrupa'da alınmış bir şeydi. Türklerin kendi bayramı olan Nardogu Bayramı olduğu için yirmi bir Aralık genelde. Biz tabii ki de bunu yirmi bir Aralık'ta kutlamayacağız, otuz Aralık'ta kutlayacağız. Yani Türk olarak da Nardogu Bayramı kutlayacağız.
Peki yeni yıla girerken kendinize verdiğiniz bir söz var mı?
Yani tabii ki de iki bin yirmi beş öncesindeki yaptığım hataları tekrardan yapmayacağım. Hem kendi özel hayatımda hem iş hayatımda olaraktan. En çok da şu an kendimi vermiş olduğum sözle kendimi biraz daha iyi bir şekilde geliştirmek.
Peki yeni yıl için Kahramanmaraş adına bir dilek dilemeniz gerekse ne dilerdiniz?
Yani öncelikle Maraş'taki bu yol sorunları, inşaat sorunları, depremden kaynaklanan şeylerin bir an önce bitmesini ve toplumun biraz daha böyle ruh sağlığı olaraktan daha iyi olmasını dilerim. Çünkü şu an herkes çok gergin ve biraz da deprem yapmış olduğu kaynaklardan dolayı. Ya açıkçası ben iki bin yirmi beş yılında hayatıma değişmek istediğim herhangi bir şey yok. Aksine tam olarak istediğim gibi yaptım her şeyi de. Tabii ki de ufak tefek pişmanlıklarımız olmuştur ama ben iki bin yirmi beş yılında genel olarak yaptığım her şey için gurur duyuyorum. İyi ki de yapmışım diyorum.
Evet, son olarak iki bin yirmi altı yılı için dileklerinizi alalım.
Yani öncelikle motorumun C C'sini yükseltmek. Niyetim o yönde. İkinci olarak da nasip olursa düğün yapmayı düşünüyorum. Umarım düğünümü yapmış olurum. Tek dileğim şu an o. Mutlu bir evlilik.
iki bin yirmi altıya girerken kendinize verdiğiniz bir söz var mı?
iki bin yirmi altıya girerken kendime verdiğim en büyük söz, iki bin yirmi altıyı tamamen kendim için yaşamayı planlıyorum. Her geçen günümü, eee, kendim için daha iyi şeyler yaparak planlamaya çalışıyorum. Kendimi geliştirmek istediğim bir yıl olacak iki bin yirmi altı. Öyle.
Peki iki bin yirmi altı yılı için Kahramanmaraş adına ve ülkemiz adına ne gibi dileklerde bulunursunuz?
Eee, biliyorsunuz ki şimdi yapılan TOKİ'ler bitti zaten birçoğu. Eee, depremde ailesini kaybedenler, evlerini kaybedenler. Bu sene iki bin yirmi altıda muhtemelen hepsi taşınmış olacak oralara. Eee, çarşı yıkılmıştı. Eee, şimdi çarşıda tekrar bir yerleşim olacak. O yüzden iki bin yirmi altıdan umutluyum.
Çarşı konusunda tekrardan canlanacağını düşünüyorum açıkçası. iki bin yirmi altı için herkese sağlıklı, mutlu, her günü birbirinden güzel geçsin herkesin.
iki bin yirmi beş sizin için nasıl bir yıldı?
Benim için çok dolu bir yıldı. Eğlenceli, arkadaşlarımla gülerek, ağlayarak geçirdiğim bir yıldı.
Peki yılbaşında nasıl bir programınız var?
Arkadaşlarımla, ailemle geçirmeyi düşünüyorum. Bu kadar.
iki bin yirmi altı yılı için bir beklentiniz var mı?
Evet var. Ee, hedeflerimi daha net belirlemeyi düşünüyorum. Ee, sadece kendime odaklanacağım.
iki bin yirmi beş yılı sizin için nasıl geçti?
Nasıl geçti? Normal. Yani hayatımız normal devam ediyor.
Peki iki bin yirmi altı yılı için güzel dilekleriniz var mı?
İnşallah güzel olur. Ne bileyim, ortalığımız düzelir. Çok pahalı çünkü her şey. Yani dilerim ki güzel olsun.
iki bin yirmi beş sizin için nasıl bir yıldı?
iki bin yirmi beş benim için stresli bir yıldı. Okul stresi falan vardı. Sınavlara girdim. L G S'ye girdim zaten. Stresli bir yıl olarak geçti.
iki bin yirmi beş yılı sizin için nasıl geçti?
Heyecanlı, güzeldi. Heyecanlı geçti yani arkadaşlarımla falan.
Peki aklınızda kalan var mı bir olay ülke gündemiyle alakalı?
E, yok, güzeldi yani.
Ee, peki Kahramanmaraş adına iki bin yirmi altı yılı için ne dilersiniz?
Tek isteğimiz yolların artık bitmesi. Yani yol çalışmaları olsun, olsun, bu olsun. Rahat rahat arabalarımıza git gel yapamıyoruz. Ara sokakları falan dolaşıyoruz hep o yüzden. Böyle yani.
Yeni yılla ilgili var mı söyleyeceğim bir şey?
Evet. D.
Nasıl geçti senin için iki bin yirmi beş?
Güzel miydi?
Neler yaptın? iki bin yirmi beş sizin için nasıl geçti?
iki bin yirmi beş eğlenceli. Yani dolu dolu bir yıl geçti.
Var mı iki bin yirmi beşte zorlandığınız bir an?
Zorlandığım bir an. Ee, bir ara şu şuradaki oturdu, oturdukları yerde dizimi yarmıştım. O çok kötüydü. Bayağı zordu.
iki bin yirmi beş yılına dair aklında kalan bir olay var mı?
Mattia Ahmet Minguzzi'nin ölümü çok hepimizi derinden sarsmıştı. Bunu diyebilirim.
Tamam. iki bin yirmi altı yılı için dileklerin nelerdir?
Umarım hepimiz için güzel bir yıl olur. Birçok şeyin son bulması ve herkesin mutlu mesut yaşayabilmesi.
iki bin yirmi altıda Kahramanmaraş'ı nasıl görmek istersin?
iki bin yirmi altıda bu deprem olaylarının bittiğini ve her yerin daha fazla güzel olduğunu, yani her taraf çünkü şey birazcık. O yüzden bu inşaatların çabucak bitmesi gerektiğini, sokakların tekrardan aynı şekilde neşeyle, şenlikle dolmasını.
Peki yılbaşında bir planınız var mı?
Şu anlık evde geçireceğim gibi gözüküyor.
iki bin yirmi beş yüzde yetmiş stresinden geçti. Sıkıntı. Sıkıntı.
Ya bir çok bir şey de yani bir ama ülkemiz adına bazı şeyler yaşandı. O da stresli oldu, sıkıntılı oldu.
Evet, unutamadığınız gündemle alakalı ne var mesela?
E mesela deprem, pandemi, bu tip şeyler de bize.
Bu sene için.
Bu sene için ne diye ki bir şey unutamadığım herhangi bir şey olmadı. Bir
Söylüyor, sırayla söyleyeceğiz.
he,
Mesela şehitlerimiz oldu yirmi tane.
e onlara çok üzüldüm, çok üzüldüm onlara. Evet. Şehitlerimize çok yazık oldu. Onlara üzüldüm. Başka ne diyeyim?
Yeni yıl için bir planınız var mı?
Vallahi bir şey düşünemiyor ki. Gele yaza tatile gidecek, nereye? Ucuz bir yer arıyor. Nasıl bir yer buluruk diye.
Şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi altıda nasıl bir Kahramanmaraş görmek istersiniz?
Vallahi şu aşağı birer bir kere sokakların güzel bir e, ne onun adı? Temizlenip bir asfalt yapılmasını arzu ederim. Dün gittim şeye, piyazaya gidemedim. Te Mühtülüğün oradan geri döndüm, gene gidemedim. Onu arzu ederik yani. Öyle.
Gerçekten benim adıma değil de toplum adına iyi geçmesi lazımdı. İnsanlar mutlu olması lazımdı. İnsanların refah seviyesinde sıkıntısının olmaması lazımdı. Yani müreffeh bir hayatın olması lazımdı. Onu ben bilmiyorum. Ülke geneline baktığımda böyle bir sıkıntının olduğunu düşünüyorum. Yani insanlar sıkıntı yaşamamalı. Yani insanlar, aile bireyleri kendini evine vardığında çocukları bir şeye sorduğunda ona cevap verebilmeli. Sıkıntısı olmamalı diye düşünüyorum.
iki bin yirmi altıda nasıl bir Kahramanmaraş görmek istersiniz?
Ah işte eskisinden daha güzel, geniş caddeleri olan tertemiz bir Kahramanmaraş beklerim. Havasıyla, suyuyla memleketimiz ele geçmeyecek bir coğrafyada ama bu coğrafyaya, bu perişanlığını, acısını çekmiş insanlara bir refah düzeyinde olacak şekilde pırıl pırıl bir yapı isterim. İnşallah ele geçer.
iki bin yirmi beş Kahramanmaraş ve diğer deprem geçiren iller içerisinde bütün illerin insanların acı geçirdiği bir yıl oldu. iki bin yirmi beş gerçekten zor bir yıl oldu. iki bin yirmi dört de zor oldu. Ama iki bin yirmi altının da mutlu, huzurlu, sağlıklı, herkesin emeğinin karşılığını alabildiği bir ülke olsun, Maraş da bundan faydalansın.
Bakınız, Kahramanmaraş'ta çiftçiler, bütün Türkiye genelinde çiftçiler, üreticiler, esnaflar zor durumda. Bu zor durumunu atlatmak için devletimizin bu insanların işlerine biraz el atması lazım. Kaç tane fabrika kapandı gitti, ülkemizden yurt dışına gitti. Mısır'a gitti, Ürdün'e gitti. Fabrikalar gidiyor. Fabrikalarda çalışan çocuklar işsiz olarak burada kalıyor. Onlar gitmiyorlar. Yani bizim ülkemizin değerlerini, topraklarını güzel üretim yaparak biz daha güzel bir yere varmamız gerekirken maalesef biz hep geride kalıyoruz. İsterim ki Kahramanmaraş'ta bu olumsuzluklar olmasın. Kahramanmaraş güzel. Her şeyiyle güzel. Eskiden Kahramanmaraş'ta derdik ki, hocam hatırlarsınız, Kahramanmaraş'ta dört iklim hüküm sürer. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hele yazın özellikle iki iklim hüküm sürer. Ağır Dağı'na çıkarsan kış, Pınarbaşı'na gelirsen ilkbahar, Kıbrıs Meydanı'ndan aşağısı yaz derlerdi. Türkiye'de böyle bir il yok. Kahramanmaraş'ta üretimi olmayan ne var? Ne var? Her şey üretilir, her şey yetişir. Bir tek kahve var, kahve. Biz kahve. Kahve dünyada nerede üretiliyor? Onun dışında dünyada başka yerde üretilemiyor. Çünkü o toprakta yetişiyor, o toprakları seviyor. Kahramanmaraş onun için toprağıyla, havasıyla, suyuyla en çok barajı olan yer ya. Dünyada üçüncü sırada. Her tarafımız baraj, her tarafımız su. Ama suyun yüzde kaçını kullanıyoruz biliyor musunuz? Suyun yüzde kırkını kullanıyoruz. Suyun yüzde altmışı kayboluyor. Neden? Çünkü altyapı yokluğundan, altyapının verimsizliğinden. Su toprak içine akıyor, kayboluyor, gidiyor. Yarın bir gün suyu çok arayacağız. İnşallah siz aramazsınız, siz gençler. Biz çok arayacağız da siz aramazsınız inşallah. Sizler için iki bin yirmi altı yılının mutlu, huzurlu, sağlıklı olmasını dilerim. Gençlerimizin, üniversitede okumuş olan gençlerimizin her birinin iş sahibi olmasını isterim.
Peki iki bin yirmi altı yılı için ne dilersiniz Kahramanmaraş için?
Bana ne diyeyim? Huzur, mutluluk, şehrin tekrar eski günlerine dönmesi dileğimizdir.
Vallahi iki bin yirmi beş yılı pek hoş geçmedi. Yani Türkiye için de çok hoş geçmedi, bizim için de hoş geçmedi. Hani hangi yönden söylemem lazım? Yani bunu
Maraş adına peki nasıl geçmiştir?
vallahi Maraş'ta işte depremin yıkıntısıyla uğraştı. Daha çok öyle diyelim.
Peki, e, iki bin yirmi altı yılı için ne dilersiniz Maraş'a?
Vallahi, vallahi bunlar uz- ya uzun konu bunlar.
Bir Maraş. Nasıl bir Maraş görmek istiyorsunuz?
Şimdi tek tek bir cümle. Nasıl bir Maraş gö- görmek istiyoruz? Ee, huzurlu. Genelde öyle söyleyelim. Ee, bir de e, insanların hepsini kucaklayan, herkesle barışık olan bir Maraş istiyoruz. Çünkü Maraş'ta herkes birbirine güvenmiyor şu anda. Sokakta da güvenmiyoruz. Komşularımıza da güvenmiyoruz. Yani böyle olmaz. Huzursuz bir kent diyebilirim yani.
Çürümüştür. Sadece Maraş'ta değil, Türkiye genelinde var.
Türkiye'de böyle.
Toplum çürümüş, çürümüştür.
Yani Kahramanmaraş'a baktığımız zaman genelde bir İslam şehri değil mi? Her tarafımızda camilerimiz var, ezanlarımız okunuyor. Ama insanlarımız birbirine güvenmiyor. Bunu sorgulamamız lazım. Bunun cevabının bulunması gerekiyor bence. Bunu da
Huzurlu, mutlu, ekonomik yönden kalkınmış bir e, Türkiye ve Türkiye'nin bir parçası olarak da Kahramanmaraş'ı da öyle görmek istiyoruz. Bizim yeraltı kaynaklarımız, yerüstü kaynaklarımız ve coğrafi yapımız, iklim yapımız çok güzel diğer ülkelere göre.
iki bin yirmi beş yılı monoton geçti yani, normal bir yıl oldu yani. Görevden evden, evden göreve, başka bir şey yapmadım. Tatile gittik yani.
Kahramanmaraş için değerlendirirsek sizce nasıl bir yıl oldu?
Kahramanmaraş için inşallah iyi olur. Kahramanmaraş'ın geleceğini parlak görüyorum yani. Kahramanmaraş kendi kendisini toparladı depremden sonra.
Ya Maraş için gerçekten dört dörtlük yapıyor zaten. Yaptı. Ayağa kalktı Maraş.
Şöyle bir geriye dönüp baksak iki bin yirmi beşi tek kelimeyle nasıl özetlerdiniz?
Düşay.
Bayağı iyi bir yıldı.
Ee, gururluydum.
Felaket.
Güzeldi.
Hayal kırıklığı.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Berbattı. Berbattı. Umarız iki bin yirmi altı böyle olmasın.
Biraz gergin geçti.
Çok kötü.
Bir yıl daha geride kaldı. iki bin yirmi beş kimileri için zor geçti, kimileri içinse umut dolu. Şimdi ise yeni bir yılın eşiğindeyiz. iki bin yirmi beşi uğurlarken yeni başlangıçların, yeni heyecanların ve yeni umutların yılı olmasını dilediğimiz iki bin yirmi altıya merhaba diyoruz. Bizler de yeni yılınızı en içten dileklerimizle kutluyor. Sizlere sevdiklerinizle birlikte sağlıklı ve mutlu bir yıl diliyoruz. Yeni yılda daha güzel gündemlerle buluşmak dileğiyle hoşça kalın.